Şimdi hareket kodlarıyla yapabileceğimiz başka alıştırmalar önereceğim. 4 tane alıştırma seçeneği sunacağım. İsterseniz bunlardan en beğendiğiniz bir tanesini seçip onu yapabilirsiniz. Ya da isterseniz 4 alıştırmanın 4'ünü de yapmaya çalışabilirsiniz. Birinci yapabileceğimiz alıştırma anahtar ve çekmece alıştırması. Bu alıştırma için bir tane anahtar kuklasına ihtiyacım var. Buradaki fantazi kod grubunda K yazan. Kedi kuklasına ihtiyacım yok. Dekor olarak da Bedroom 3 yazan dekor. Bina içi dekorlarında Bedroom 3 yazan dekor. Alıştırma şu şekilde. Anahtar kuklanızı mouse'la tutup duvarda sol üst tarafta asılı olan bir takvim var. Müzik çaların üzerinde asılı. Bu takvimin olduğu yeri mouse'unuzla koyun. Sonra kodlar yazarak bu anahtarın takvimden sağ taraftaki çekmecelere ulaşmasını sağlayabilir misiniz? Takvimden harekete başlayacak ve çekmecelerin bulunduğu yerde hareketi bitirecek. Böyle bir kodlama yapabilir misiniz? İkinci yapabileceğiniz alıştırma tamamen kendi belirlediğiniz kukla ve dekorlarla alıştırma yapmak. Kendinize bir kukla seçin ve bir tane de dekor seçin. Daha sonra bu dekorun üzerinde iki nokta belirleyin. Bir tanesi başlangıç noktası olsun, bir tanesi de bitiş noktası. Kuklanızı başlangıç noktasına kendiniz mouse'la koyun. Sonra bitiş noktası olarak seçtiğiniz yere hareket kodları çalıştırarak bu kuklayı hareket ettirmeye çalışın. Dekor üzerindeki bir noktadan başka bir noktaya hareket etmesini sağlayın ve bunu hareket kodlarıyla yaptırmaya çalışın. Üçüncü yapabileceğimiz alıştırma harf üzerinde hareket. Bunun için bir kedi kuklasına ihtiyacım var. Bir tane de harf kuklalarından birine ihtiyacım var. Bunun için kukla seç düğmesini tıkladığınızda kukla grupları içerisinde harfler yazan en sağdaki grup var. Burayı tıkladığınız zaman her bir harfi yeni bir kukla olarak ekrana yerleştirebileceğiniz şekilde harf kuklaları karşınıza çıkacak. Burada bir M harfi alıyoruz. M harfini ekrana yerleştiriyoruz ve bunun büyüklüğünü 400 yapın. Burada eğer kedi kuklanız arkada kalırsa mouse'la bunların yerlerini değiştirerek kedi kuklanızın M harfinin önüne gelmesini sağlamanız lazım. Böyle kuklayı önce köşeye alalım. M'yi ortaya alalım. Şimdi kuklayı M'nin önüne alabilirim. Buradaki amacımız M harfinin bir ucuna kuklayı yerleştirin ve bu harf boyunca hareket etmesini sağlayın. Yani kuklanız ilk önce yukarıya dönecek, M harfinin üst tarafına çıkacak. Sanki bu M harfini çiziyormuş gibi bir hareket yapmasını sağlayabilir misiniz? Önce yukarıya çıksın, sonra aşağı çapraza dönsün, sonra yukarı çapraza dönsün ve tekrar en aşağı doğru dönerek M harfini diğer ucunda bitirsin. Adeta bu M harfinin üzerinde yürüyormuş gibi ya da bir M harfi çiziyormuş gibi hareket etmesini acaba sağlayabilir misiniz?
Yapabileceğimiz dördüncü bir alıştırma seçeneği bir kelime seçmek ve bu kelimeyi oluşturan farklı harf kuklalarını sahnenin farklı yerlerine dağıttıktan sonra kedinin bu harfler üzerinde sırayla gezmesini sağlayabilir misiniz? Yine kukla seç dedim ve buradaki harfler içerisinden mesela kendime oyun diye bir kelime seçtim. Bu kelime hangi harflerden oluşuyor? O harfi, bir tane O harfi alacağım, bir tane Y harfi, bir tane U harfi ve bir tane de N harfi. Bu harfleri sahnemin farklı yerlerine dağıtıyorum. Şimdi kedi kuklasının sırayla bu harflerden gezmesini istiyorum. Yani önce O harfi, sonra Y harfi, sonra U ve sonra N harfine gidebilir mi? Bu şekilde kedimin doğru harf sırasında hareket etmesini sağlayabilir miyim? Harfleri doğru sırayla gezmesini sağlayabilir miyim? Siz bunu kendi seçtiğiniz başka bir kelimeyle de yapabilirsiniz ya da oyun kelimesiyle de yapabilirsiniz. Bu alıştırmalardan seçtiğiniz bir tanesini ya da yapabiliyorsanız 4 alıştırmanın 4'ünü de hareket kodlarıyla gerçekleştirmeye çalışın ve yaptığınız çalışmanın bir animasyon gibi gözükmesi için hareket kodlarının arasına bir saniyelik bekleme kodları koymayı da unutmayın.